Değerli dostlar bir işin yanlış yere konmasına zulüm denir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz geçmişe ait bir hikayeyi naklederken buyuruyor ki adamın biri öküzüyle tarlasını sürüyormuş. O arada da üşenmeye başlamış. Hazır sürerken bu hayvan sırtına da bineyim ben yürümeyeyim düşünmüş. Öküzün sırtına binmiş dehlemiş hayvanı. Öküz kafasını çevirmiş. "Be adam Allah beni binmek için yaratmadı." demiş. Adam da şaşırmış. "Subhanallah öküz de konuşur mu?" demiş. Bir işi yanlış yapmak binilmeyecek bir öküze binmek, öküzü bile konuşturur. Çünkü zulümdür bu. Zulüm bir işi yerinde olmayacak şekilde yapmanın adıdır. Niye filanca kırbaçla filancayı dövdü dediğinde insanlar bu zulümdür diyoruz. Çünkü kırbaçla insana vurulmaz. Yanlış bir uygulama olduğundan dolayı kırbaçlanması bir insanın zulümdür deriz. İblis Allah'a secde etmesi gerekirken dik kafalılık yaptığı için en büyük zulümlerden birisini yaptı. Çünkü kul Allah'ın önünde kul olarak kalmalı dik başlılık yaparsan zalim olursun en büyük zalim zulüm çetesinin başı iblistir İlk ve en büyük isyanı o yaptığı için aynı şekilde Allah'a secde etmesi gereken bir insan secdeyi reddettiği zaman kulluk pozisyonunu yanlış yerde değerlendirdiği için o da zalimdir. Her kafir zalimdir. Her kafir neden zalimdir? Yanlış yerde duruyor bir defa ondan dolayı. Fasık yani Allah'ın haramlarından birisini açıkça işleyen ve tövbe etmeyen zalimdir. Çünkü mümin de olsa insan Allah'a itaat pozisyonunda kalması gerekir. Allah'a isyan pozisyonuna geçtiği zaman bir insan o zalimdir. Çünkü yaptığı iş evet ikinci insana bir zarara dönüşmüyor ama kendine zarar ediyor. İnsan kendisinin de zalimi olur. İblis kendisinin zalimi oldu. Ama Firavun hem kendine zulmetti hem başka insanlara zulmetti zulümde zirveyi yakaladı. Demek ki kardeşler zulüm bir şeyi yersiz yapmanın adıdır. İnsan boyun büküp Allah'a itaat etmesi gerekirken dik kafalılık yapar. İsyan ederse zalim olmuş olur. Bu zulmü kendi kendini yakan bir zulümdür. Ama zulümdür.